Evet, önemli bir soru bu. Fransa'nın biraz son dönemdeki dış politikasına bakarak bu soruyu cevaplamakta fayda var. O da Fransa uzun zamandan bu yana Avrupa siyaseti ve bölgesel siyasette, daha doğrusu küresel siyasette kendisine yeni bir rol biçmeye çalışıyor. Macron bu rolü yeniden tanımlamaya kalktı. Yani Avrupa, bunun aslında en temel ayağı Avrupa Birliği'nin küresel siyaset içerisinde yeniden bir rol tanımlaması yaparak Amerika Birleşik Devletleri'nden daha özerk bir Avrupa siyaseti tanımlamayı önemli ölçüde devreye sokmuştu. Aslında bu sadece Macron'un stratejisi değil, özellikle Soğuk Savaş sonrasında 94 yılı ile birlikte mesela Fransa'nın Avrupa'nın özerk bir, otonom bir siyaset üretmesi gerektiğini, bu siyasetin de transatlantik ilişkiler bağlamında Amerika Birleşik Devletleri'nden daha özerk ama kendi mücavir coğrafyasında da bir aktör rolünü oynamasına dönüktü. Sonra bu Avrupa siyasetinde de zaman zaman aslında boy gösterdi bu yaklaşım ama Fransa özelinde bu yaklaşım hayata geçirilemedi. Ne Sarkozy bu yaklaşımı hayata geçirebildi, özellikle Jacques Chirac'tan sonra, ne de daha sonrasında iktidara gelen Hollande bu siyaseti devreye sokabildi. Hep yarım bir pozisyon alabildi. Ama Macron'un iktidara gelmesiyle birlikte Macron'un o politikadan uzak ya da siyasi gelenekten uzak, partisiz bir cumhurbaşkanı olarak Fransa siyasetinde iktidara gelmiş olması Fransa açısından bir fırsat olarak da o dönemde görülmüştü. Ve burada büyük ölçüde Avrupa Birliği'ni yeniden liderlik pozisyonuna yerleştirmek, çünkü Avrupa'da bu pozisyonu oynayacak başka aktör yoktu ya da vardı, çok gönüllü değildi. Almanya bu rolü oynamaya çok gönüllü değildi. İngiltere'nin de Macron döneminde bu ayrılma, birlikten kopma gibi bir siyaseti devreye soktuğunu gördük. Dolayısıyla tek işaret doğrudan doğruya Fransa'ydı ve bunu oynayabileceği bir bölgesel denklem de vardı Fransa'nın. Bunlar neydi? Başta Suriye meselesiydi. Suriye meselesinde doğrudan Amerika Birleşik Devletleri ile hareket eden bir Fransa vardı. Orada da Türkiye ile belki ilgili olan kısmı PKK-YPG ekseninde bir politika üretmek ve ona bir tür hamilik yapmaktı. Türkiye karşısındaki pozisyonunu orada da sürdürdü. Öte yandan bölgesel siyasette Fransa'yı yeniden ön plana çıkarıp Fransa'nın özellikle Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de enerji jeopolitiği ile birlikte yükselen bir değer olmasıyla birlikte Fransa bu mücadeleyi yönetebileceğini düşündü. Orada da Doğu Akdeniz'de de öyle ya da böyle Türkiye'nin de haklarını koruyan bir aktöre dönüşmesiyle birlikte Fransa orada da bir karşılık bulamadı.
Evet.
Ve Libya meselesi Doğu Afrika hattında Fransa'nın oynamaya çalıştığı başka bir rol da önemli bir parçaydı, önemli bir sıçrama taşıydı ya da sıçrama tahtasıydı. Orada da karşısına bu sefer Türkiye çıkınca Fransa'nın bütün o oynamaya çalıştığı özerk, Amerika'dan daha farklı rolün başarılı bir şekilde yönetilmediği ortaya çıktı. Yani dış politikada inisiyatifi bölgesel ölçekte Macron kaybetti. Böyle olunca tabii bütün bu kayıplarının suçlusu olarak adeta bir günah keçisi arayışına girdi Macron. Bu da çok açık bir şekilde Türkiye oldu. Aynı tabii belki başka bir nokta da NATO içerisindeki Macron'un çıkışlarıydı. Hatırlarsanız yine beyin ölümü gerçekleşti ifadesi. Yine yakın zamanda onu tekrar kullandı Türkiye ile karşı karşıya gelince. Orada da bir karşılık bulamadı Macron. Dolayısıyla bütün oturduğu koltuklardaki önemli koltuklar, biraz önce saydınız. Bu koltukların hiçbirisini Macron tam olarak dolduramadı. Bir de iç siyasette karşı karşıya kaldığı problemler bu işte sarı yeleklilerle başladı. İçeride çok ciddi bir Macron'un onayını aşağılara doğru çekti. En son geçtiğimiz hafta yapılan yerel seçimlerde de büyük bir hezimete uğradı. Dolayısıyla ne iç siyasette ne de dış siyasette Fransa'nın istediğini alamayan, kendi arzu ve isteklerini de başaramayan bir Macron figürü var. Bu ister istemez Türkiye'yi Macron açısından hedef tahtası haline getiriyor. Bu da kısmen Avrupa çevrelerinde ve Türkiye karşıtı bölgesel ittifak sistemlerinde, bloklarda işe yaramaya başlıyor. Yani biraz buna da oynuyor Macron. Nihayetinde Fransa'nın bu süreci, Macron'un bu süreci yönetemediği çok net bir şekilde anlaşılmış durumda.